Evet arkadaşlar, Black Wolf is back dedik ve videoya giriş yaptık. Kuşlar rekor kırdı. Videoyu çekmek istedim. Ben böyle bir şey görmedim. Daha ilk defa bu kadar yükseldiler. Bayağı bir yükseldiler ya. İkisi de taklayı çevirdi. Başım döndü ya. Gerçekten de muhteşem bir seyir zevki var ya. İşte bana bu yeter ya. Bana bu yeter. Tabi ilerleyen zamanlarda bunların yavrusu falan yabozlar da geçiyor. Yaboz sürüsü. Sürekli takla atıyorlar arkadaşlar. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Kediler. Kediler de akşam sabah sporu. Sabah sporu kedilerinde. Yalnız kuşlar bayağı bir çıktı ha. Nasıl böyle çıktı bunlar ya? Arkadaşlar ilk defa bu kadar çıkıyorlar ve yani bayağı bir yükseldiler. Yavaş yavaş inişe geçti Sabuni. Gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor ki. Heh, gözüktü. Sabuni yavaş yavaş inişe geçti. Fazla zorlamayacağım zaten. Onlar yeterince şey yaptılar. Yukarıdaki kostüm olan, aşağıdaki bu arka tepe Sabuni. Kostüm olan hala yukarıda takla atıyor arkadaşlar. Aa, Sabuni indi. Sabuni şuraya indi arkadaşlar hemen. Arka tepe Sabuni. Kostüm kuşu yine performansının üstünde. Çok güzel. Telefon da tam netleştirmiyor ki. Karon kolum. Şumunu mu? Şumunu mu?
O da inmeye yer arıyor arkadaşlar. Yoruldular. Yaklaşık bir valla on dakika oldu herhalde ya. Ama o konamaz gibime geliyor. Çünkü o kolay konamıyor arkadaşlar hemen. Yani konarsa şaşırırım. Ki konamadı. Buraya geldi. Buraya da konamadı. Yani ilk saldığımda keşke video başlatsaydım ya. Neyse. Konabilecek mi? Yine konamadı. Düşüyor arkadaşlar. O ayak salıyor, bir şeyler yapıyor. Düşüyor. Nereye gitti? Ha, buradan geliyor. Oraya konabildi mi? Yine konamadı. <laughs> Shelby sen ne yapıyorsun aşkım ya? Shelby ağaca fırlamaya çalışıyor. Evet, kostüm kuşu bu sabah çok güzel uçtu. Ağaca alıştılar arkadaşlar. Karonk oğlum. Oğlum. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Yine inemedi ya. Arthur. Ve o <laughs> Arthur çok büyük bir darbe yedi. <laughs> Arthur çok büyük bir darbe yedi. Shelby'den çok büyük bir atak. Kuş hala inemedi. Arthur hemen karşılık vermen lazım. Büyüyünce zaten o karşılık verecek, hiç merak etme sana Shelby. Kızım maşallah ya. Kızım nefesi açıldı arkadaşlar. Ama onlar yumurtlamadı ya. Bir yumurtlasalar, yumurtlayınca daha iyi olurmuş. Ve Shelby'den ikinci atak geldi. Shelby'den ikinci atak geldi. Evet. İndi mi? Yine inemedi arkadaşlar. Kostüm kuşu yine inemedi. Basma tepe sinekli sabunimiz. Dur bir dakika oğlum ya. Şurada çekim yapıyoruz ya Karonk. Yine yükseliyor arkadaşlar ya. Anlamadım bu işi ya. Bugün ne oldu bunlara ya? Sabah çok güzel uçuyorlar arkadaşlar.
Hadi kızım, hadi kızım. Neyse, birazdan iner ya. Videoyu kapatmayacağım arkadaşlar. Karonk. Oğlum dur ya. Maya da geldi. Maya da geldi. Heh, indi arkadaşlar. Buraya indi. Evet arkadaşlar. Böyle bir videomuz oldu. Ee, bugün rekor kırdı kuşlar. Sabah e, saat aşağı yukarı dokuz buçuğa geliyor. Güzel bir uçuştu. Bir dakika izin verirsen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diyorum. Uçakla videoyu kapatıyoruz. <laughs>